Gören de şömine ışığında oturuyorum falan zanneder. Ambiyans. <laughs> Ambiyans. Aynen. Ambiyans bak. Görüyor musun ambiyans?
A K P'ye oy vermiş. Verdim demeye utanıyor. E, madem utanacaktın, niye oraya attın ki oyu?
Bayağıdır böyle garip bir vlog çekmiyordum. Niye çekme kararı aldım? Onun hakkında da bir fikrim yok. Annemin pazardan at... <laughs> Atilla'ya benziyorum arkadaşlar. Çektim fişini. Sonra elektrik fazla geliyor. Elektriğin amına koyuyor bu.
Aha, elektrik faturası geldi. iki bin yedi yüz T L. Ananın amını s**.
Bir markete falan inerim büyük ihtimalle. O kadar. Çoraplara bak amına koyayım. Gerçek patron zenci işi. Adam yazıyor.
Çoraplara bak amına koyayım, gerçek patron zenci işi.
Shorts'u, Reels'ı, TikTok'u videolara boğacağım. Çünkü izlenmem gerekiyor. Tanınmam gerekiyor artık. Yeter amına koyayım.
Kıçınızla dinlemiyorsunuz değil mi? Bakıyorsunuz değil mi? Ha? Anlatayım ben ne öğreteyim ya? Ne yapayım ya?
Şu an kanalın gidişatı zaten güzel. Çoğu kanalın değinmediği mevzulara değiniyorum. Şu sıralar, şu düzlemde. Benim ihtiyacım olan bir kulaklıklı mikrofon, bir tane de webcam. Sonra da olan bitenden gerçeklerden konuşacağız. Ben demiştim zaten bu kanalın logosunun anlamı bunu temsil ediyor diye. Ama bu arada değişik içerikler yapmayacağım anlamına gelmiyor. İlla ki yapacağım. Çünkü Porçay gibi bir kanal e, Zula videosu çekebiliyorsa ben de yani eleştiri türünün dışında bir video çekebilirim. Yani toplumdan kendimi soyutluyorum ama ben de sizden biriyim. Sizden biri olmasam Türkiye'de orta gelirli bir ailenin evladının hayatı diye video atmam arkadaşlar. Ben de sizin gibi bir öğrenciyim. Ben de sizin gibi bir vatandaşım. Bizim aramızda pek fark yok. Belki maddiyat olarak olabilir ama çok bir fark yok. Lakin ben düşünüyorum. Toplumun çoğu düşünmüyor. Aramızdaki fark bu.
Bak biz salağa salak deriz. Salak mısınız oğlum siz?
Twitter çökmüş mü lan? Benden kaynaklı değilmiş. Trendlere göre içerik yap daha fazla öne çıkarsın diyenler var. Trendlere bakalım arkadaşlar. Bakalım ne var? Şekerli kar yapıyoruz. Yani mantıklı bir şey bulamadım ya. Bir Asitman diye bir kanal var. O güzel deneyler yapıyor. Onun dışı bir şey yok. Bomboş videolar. Feride Özdinç'in bütün evini pembe yaptım ilgili video. Neredeyse bir milyon izlenmiş.
Abi kalkın gidin Allah'ını seversen, çok rahatsız ettiniz siz beni ya. Ya bir kalk git babacığım ya, ne konuşuyorsun?
Ya toplumun zeka seviyesini buradan çıkartabiliriz aslında ya. Bir yerler istatistik haritaları çıkartıyorlar ya. Bence o kadar uğraşmanıza gerek yok. Videolardan belli oluyor. Bu eskiden beri böyleydi. Eskiden insanlar ne izliyordu? İşte daireden sonra çıkan kazanır ee, ya da farklı farklı şeyler, ben izlemiyordum. Sonrasında Barış Özcan izleniyor muydu? Hayır. Herkesin kendine göre bir kitlesi var işte ya. Kimininki oldukça aptal, kimininki de oldukça yetenekli ve kendine bir şeyler katmak isteyen insanlar.
Bu mecrada tek misin yani? Rakiplerin var mı? Mutlaka vardır. Ama ben yani kimseyi kendime rakip olarak görmüyorum. Hafif bir ego var mı? Sizce?
Çoğu kanallar zaten yurt dışından çalıntı. Siz kim olduklarını biliyorsunuz. Ben şu zamana kadar ne çaldım? Bir Porçay'ın müziğini çaldım. Birkaç tane de Porçay esprisi, o kadar. Başka da bir şey çalmadım.
Çay pornosu izlemedim ama çektim. Kendim çay pornosu çekmiştim.
ChatGPT en iyi arkadaşlarımdan biri oldu bu arada arkadaşlar. Niye gitmiyor lan? Lan oğlum. Lan ChatGPT bile bizi dışladı be. ChatGPT bile postaladı amına. Ayıp ettin ChatGPT. Seninle o kadar konuştuk. O kadar birbirimizle konular paylaştık. Ayıp ettin.
Neden çıkarken yalnız kaldık?
Midemi bulandıran bir şey var. YouTube Türkiye içeriklerinde gezerken onları izlemek.
Sarışın, plazadın yıldız geliyor.
Peki ben ne izlemişim? Eray kulübe ziyareti. Kangal Eray. Şam dinledim. Agabi'yi dinledim. Bu da Stop İç Anadolu'da sevdiğim rapçilerden en iyilerinden biridir. Terörün felsefesine baktım. Kendi videolarım. Yine Şam dinlemişim. Adanalı yetmiş üçüncü bölüm. Maraz Ali gerilim müziği. Aslında Tok'un bazen yayınlarına gidip dalga geçip geri çıkıyorum.
Ya Mustafa Yedier kardeş, benim şeyimi bozma.
Arkadaşlar böyle cellat babamdır, işte Cemre ile cellat yılbaşı gecesinde bağırmış gibi dertlerim yok olamazdı. Ya da bu aptal magazinciler gibi şok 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 işte şu şöyle böyle Mertcan Bahar karısından ayrıldı, işte bu böyle oldu falan. Oğlum bırakın insanlar kendi hayatlarıyla ilgilensin ya. Siz niye insanların hayatlarıyla bu kadar ilgileniyorsunuz ki? İnsanların kendi hayatlarıyla ilgilenmediği kadar siz insanların hayatlarıyla ilgileniyorsunuz. Evet, alabildiğimiz tek kuru yemiş. Önemli olan doğallık kardeşim, doğallık, doğallık. Görüyor musun maşrafayı amına koyayım? Bak, görüyor musun tuvalet terliğini?
Kara mizahın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu. Yarrağımın kafaları.
Bir elimi yüzümü yıkadım ya. Kendime gelmem gerekiyordu. Bir de bu Türkiye'de yaşarken bu yaşam standartlarında çok fazla esniyoruz. Neden bilmiyorum. Sanırım vitaminsizlikten, alamadığımız besinlerden falan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ya da başka bir şey bilmiyorum. Bugün hiçbir şey yemedim. Mesela bugün tost yedim sadece, o kadar. Başka bir şey yemedim. Ya bu doğallıkta YouTube Türkiye'de kaç kişi var ki? Bilmiyorum. Böyle bakayım ben. Kim var? Saniye var. Kanflix var. Gola var. Mentor var. Porçay var. Daha vardır ya. Siz biliyorsunuz. Yazın siz de ya. Black Pool'cu olacağım kanka ben. <laughs>
Siktirin gidin.
Neyse, bunun bir vlog olması gerekiyor. Bu YouTube <laughs> yorumlama videosuna döndü iyice. Günümüz şartlarında bana bundan lazım değil. Bana bundan lazım arkadaşlar. O yüzden bundan kazanmama yardımcı olursanız sevinirim. Canım sıkıldı, aşağı ineceğim. Bir şeyler alacağım. Sonra da geleceğim. Influencer hayatı. Hadi beraber hazırlanalım. <laughs> Burada Türk arması var.
Sen kekoysan ben de fucking savage'ım amına koyayım, anladın mı?
Ve bu botları giyiyorum. Evet, bu botları giyiyorum. Üstüne de sivitimi. Bu kadar. Evet. Bu şekil çıkıyorum dışarı.
Evet kardeşim, faşistiz. Ya beni ayın faşisti seçtiler, söylüyorum. Kızdım. Ya yılın faşisti seçecektiniz.
Bir yere suikast düzenleme planım yok. Manifestom yok. Sadece sevdiğim için böyle giyiniyorum. Lütfen dışarıda sizi öldürecekmişim gibi bana bakmazsanız sevinirim.
Senin FETÖ'yle yakın bir ilişkin var da ne kadar yakın?
Evet, bu şekil dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Üç ürün aldım, yüz lira tuttu. İnsanlardan uzak bir asosyalin hayatı böyle geçiyor işte. İnsanları sevmiyor mu? Sevmiyor mu insanları ben? Seviyor mu ben insanları?
E?
İnsanları seviyor mu?
Sevmiyor oluyorum işte.
Niye?
Bilmem.
Böyle geçiyor işte. yüz kaç? yüz bir buçuk lira tuttu. Efendim? Ney? Alo? He. Ne lan bu?
Tatlı tatlı.
Dur bak. <laughs> Bu şey. Çikolatalı pişmaniye.
Ele?
Yok, yemem ikincisini ya. Bu yeterli bu. Vasatım üstü biraz.
Oğlum akıllı olun, geceliğin yok mu korkudan buraya kabul.
Böyle bir şey gördünüz mü hayatınızda? Çikolatalı pişmaniye ve limon tadı geliyor. Değişik. Geldik işte. yüz birime üç tane ürün aldık. Aldığımızda bir şey yok ha. Limonata, bisküvi var. Bütün dünya bizi kıskanıyor arkadaşlar. Acılarımla eğlenmeyi öğrendiğimden beri mutluyum ya. Sizlere de tavsiye ederim. Kendine Enes video atmış. Çözüm süreci iki mi geliyor?
Bunu bir OnlyFans kullanıcısı olmadan söylüyorum. Çünkü bana göre zaten bunu bedava bulabilirim. <gasps> Yoksa Enes sen de mi yapıyor? Evet yapıyorum. İnsanım lan ben.
Ne bekliyorduk ki? Gelecek zaten. Şekersiz limonata. Yemek eşkıyası bunu görse kızabilirdi arkadaşlar. Çünkü yemek eşkıyası tatlandırıcılara savaş açmış. Ya normalde ben bu kadar asosyal değildim. Bu mezuna bırakma süreci beni biraz böyle yaptı. Ve mezuna bırakan arkadaşlarım da şu an bayağı bir asosyallik çekiyor. Ve hepimiz evdeyiz. Ya kaç? on sekiz kere eğitim sistemi mi değişti ne? Herhalde.
Hocam ya böyle dersin de böyle okulun da amına koyayım, ben çok sıkıldım.
Dünyanın en kalitesiz, en garip bisküvisi.
Abi şu an dikkatimi çekti de senin çoraplarda esrar var. Marihuana. Ya bilerek mi giydin?
Eskiden borsa morsa oynuyordum bu arada. Halka arzlar falan. Sonra dedim ki bilmiyorum, çok da bir getirisi yok ya, hayatımda bir şey değiştirmiyor dedim, saldım. Türk lirası zaten değer kaybediyor. Yani beş yüzü ben bin yaptığımda zaten o bin zaten beş yüzün değerinde oluyor. Avradını siktiğimin çocuğu.
Avradını sikeyim senin.
Kürdistan Türk hoş.
Neyse bir müzik açacağım. Limonatamı içeceğim. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnanıyorsanız Allah'a emanet olun. Görüşürüz.